Arkadaşlar bugün size nasıl Voki'den karakter oluşturacağımızı göstereceğim. İlk öncelikle Google'a Voki yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Bunun normalde mobil telefonda uygulaması da var veya tablette. Ama bilgisayar uygulaması olmadığı için web sitesinden yapıyoruz. Telefonunuz veya tabletiniz varsa uygulamasından da yapabilirsiniz. Tıklıyoruz. Ve burada Türkçe çevirirseniz daha güzel olur. Ve şuradan hemen şuna tıklıyoruz. Burada da durabilir ama buradan ses geliyor. O yüzden şuna tıklayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi giriş yapmak diyoruz. Normalde Voki'yi daha önce kullanmadıysanız, Voki'de bir hesabınız yoksa buradan kaydolun demeniz lazım. İlk önce kaydolmanız lazım. İlk adınızı yazıyorsunuz. İlk adınız varsa ilk adınızı. Soy adınızı yazıyorsunuz. E-postanızı yazıyorsunuz. Parolanızı, e-postanızın parolasını yazıyorsunuz ve şifrenizi onaylıyorsunuz. Ben bir ne olduğunu seçiyorsunuz. Öğrenci mesela. Doğum gününüzü seçiyorsunuz ve Voki Haber Bülteni'ne kayıt olmak istiyorsanız burayı işaretleyebilirsiniz. İstemiyorsanız ise burayı işaretlemeyin. Sizi üye olmak yanınıza kaydedecektir. Ve zaten ben kaydolmuştum. O yüzden size direkt giriş yapmayı göstereceğim. Normalde oradan kaydolabiliyorsunuz. Şöyle e-mail hesabınızı giriyorsunuz veya Hotmail, Gmail fark etmez. Parolarınızı giriyorsunuz bu hesabınızın. Ben hatırlayabilirsiniz. Ben basacağım. Şimdi biraz benim bilgisayarımda uzun sürüyor girmesi. Ben o yüzden sizi bekletmemek için hemen giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben sizi bekletmemek için yani birkaç dakika sürdü benim girişim. Biraz bilgisayar yavaş olduğu için. Ama siz normalde direkt oradan görüyoruz zaten. Oradan giriş yapa tıkladığınızda direkt böyle bir yer gelecek. Benim bu önceki şeylerim. Siz buradan direkt olarak yeni oluşturmaka tıklayacaksınız bu karakterinizi oluşturmak için. Burada amcıkka close diyebilirsiniz. Ve şu an yükleniyor. Yeni karakter çıkıyor gördüğünüz gibi. Size böyle bir şey geliyor yani. Rastgele bir karakter geliyor. Siz buradan kendi karakterinizi yapacaksınız. Bakın şu insan tuşuna tıklıyoruz. Burada karakterler var. Ben mesela normal insan olmasını istiyorum. Ama maalesef normal insan olamıyor. Bakın şurada yıldız olanlar. Şu. Şu minik yerde yıldız olanları seçemiyoruz. Onlar premium'da. Ve normal insanların da hepsinde orada yıldız var. O yüzden biz normal insan seçemiyoruz. Maalesef. Ve burada yıldız olanları seçemediğimiz için başka karakterler buradan seçebilirsiniz. İşte buralardan bir yerlerden seçebilirsiniz. Mesela ben nereden seçeyim? Buradan seçemiyormuşuz.
Mesela benimki işte bu olsun mesela. Bakın burada yıldız var. Bunu seçiyorum. Bu olsun. Burada mesela ben ünlü kişilerden seçtim. Burada ünlü kişiler var. Burada değişik şeyler falan. Ben karakterimi bunu seçtim. Buradan kıyafete geliyorum. Kıyafet, şapka tarzı şeyler. Burada çizgi film karakteri, hayvan veya anime karakteri seçtiğinizde şu seçeneğin ikisi olmuyor. Mesela bizlere bu ikisi ve bu yokmuş. Ama yine bizim şeyimiz bunlar. Kostümünü seçiyoruz bunun. Şöyle. Ya bunun iki tane kostüm var sadece. Daha fazla kostüm olanları da var tabii ki de. Mesela siyah istiyorum ben. Saçı seçiyoruz. Bu sadece bu saç stili varmış. Bu ünlü bir insan olduğu için siz başka bir karakter seçerseniz tabii ki de yıldız olmak şartıyla. Bu arada yıldızlı bir karakter seçtiğinizde fark etmediyseniz şuracıkta bir soru işaretinin altında bir yıldız çıkıyor. O yıldızın olması lazım. Mesela kel de yapabilirim. Ben saç da yapabilirim. Saç olsun mesela. Sonra şapka verebiliyormuşuz mesela bu karaktere. Bazı karakterlere şapka da veremiyorsunuz. Mesela böyle kahverengi bir tane şapkası olsun diyorum. Böyle bir karakterim oluyor. Burada şapka ve gözlük kapalı da olabilir. Değişiyor karakterden karaktere. Arka planı seçiyorum burada. Şu gördüğünüz arka planı. Mesela doğa arka planı olsun. Ben doğayı seçtim buradan. İşte mesela bizim karakterimiz böyle bir yerde olsun. Bunu seçiyorum. Nerede olacağını yani. Sonra buradan şu resim şeyinden buraya tıklıyorum. Burada dudakların rengini falan seçiyoruz. Mesela benim karakterimi buradan seçebilirsiniz rengini. Şu gördüğümüz. Mesela burada olası renkleri vermiş. 6 tane. Ama veya burada mesela kızsa işte ruj sürmüş gibi de yapabiliyorsunuz. Ama ben bu rengi seçtim. Gözü mesela işte mavi gözlü olsun. Mesela bu sefer buradan seçeyim. Derisinin rengi mesela burada seçeyim. Bu renk olsun veya biraz daha açık olsun, koyu olsun falan seçebilirsiniz. Mesela benimki bu renk olsun. Burada mesela saçının rengini seçiyoruz. Mesela işte bu renk olsun falan. Siyah saçlı olsun mesela bizim karakterimiz. Simsiyah saçlı olsun. Veya kahverengi olsun. Tam kahverengi olsun. Şu an karakterimizi oluşturduk. Bir de buna diyeceği şeyi eklememiz lazım. Bu İngiliz olacak bizim karakterimiz. Buradan adını seçiyorum. Mesela kim olsun? Mesela Daniel olsun Birleşik Krallık'tan. Buradan yetişkin seçiyoruz. Çocuk olsun daha kötü sesler çıkıyor. Daha cılız ve sıra dışı sesleri de seçmiyoruz. Ve buradan İngilizce bir metin giriyoruz. Buraya İngilizce seçiyoruz. İngilizce bir metin girmemiz lazım ve zaten biz İngilizce yapacağız. Mesela siz buraya kendi normal bilgilerinizi gireceksiniz. Ben mesela bu adamı konuşturuyormuş gibi yapayım. Daniel. Yanlış yazdım.
Daniel. Mesela bu adamı konuşturuyormuş gibi ama I am Daniel. Siz buraya tabii ki de I am işte kendi isminizi gireceksiniz. Ama ben şimdi bu karakteri konuşturmuş gibi göstereyim. Sonra burayı şu kapat tuşundan kapatabilirsiniz. Ve şu tuşa tıkladığınızda I am Daniel dedi mesela sesiyle.
I am Daniel.
Bunun sesini beğenmediyseniz başka sesler de yapabilirsiniz kendinize göre. Mesela I am Daniel ama şöyle bir şey var mesela. My surname desin mesela. Surname'i de söylesin. My surname is mesela ben çok İngilizce soy isimler bilmiyorum. İşte sallayalım U U A olsun mesela surname'im. Bakın buraya virgül nokta falan koymadık. Virgül nokta buralara koymadığımızda bakalım ne oluyor.
I am Daniel, my surname is UUA.
Bakın çok hızlı söylüyor. Ama buraya Daniel'la my surname'in arasına veya istediğimiz yerlere yavaş durması gerektiğini düşündüğümüz yerlere nokta koyduğumuzda bakın okuyor şu an.
I am Daniel, my surname is UUA.
Mesela ben bir tık daha yavaşlatmak istiyorum. İki tane nokta koydum buraya. Her nokta daha çok daha şey oluyor ama iki tane nokta bence yeterli oluyor. Mesela şöyle bakalım.
I am Daniel, my surname is UUA.
Bakın bir tık bekliyor. Böyle bir karakter yapacaksınız. Siz kendi bilgilerinizi tabii ki koyacaksınız. Ve sonra kontrol edeceksiniz. Bu soru işaretinin altında yıldız işareti varsa yanlış bir şey yapmışsınız. O karakter olmamış. Yıldızlı bir şey seçmişsiniz. Mesela işte buradan, mesela buradan işte veya buradan göstereyim. Buradan mesela yıldızlı bir karakter seçmişsiniz demektir. Yıldızlı karakterleri seçmeyeceksiniz. Ve buradan hesap oluşturmuştuk ilk başta gördüğünüz gibi. Buradan hesabımıza kaydetmek için kaydetmek diyoruz. Bu tuşa basıyoruz. Karakterimizin ismi. Siz kendi isminizi koyacaksınız ama ben mesela Daniel'dı bizim karakterimizin ismi. Daniel koyalım. Kaydetmek diyoruz ve kaydoluyor şu an. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi biraz süre alabilir ama evet geldi. Çok süremizi almadı bu sefer. Böyle bir karakter geliyor ve burada bunu paylaşmak için şuna tıklıyoruz. Bakın burada bir URL geliyor. URL'yi alıcının kaydetmesine paylaşmasına izin ver. Zaten bunu direkt işaretliyor. Direkt URL'yi kopyala diyoruz. Kopyalandı gördüğünüz gibi. Ve mesela ben bu URL'yi yeni sekme açtım gördüğünüz gibi. Yeni sekme açıp yapıştırırsam ve Enter'a basarsam, yani biri bu URL'ye tıklarsa kısacası böyle bir, yani sizin yaptığınız karakter çıkacaktır. Ve bu kişi bunu çok beğenirse indirebilir. Böyle Voki oluşturmamız bu kadar. Görüşürüz.